Arkadaşlar. Bir soru bir çözüm videosuyla karşınızdayım. Bu bir rezonans frekansı sorusudur. Sorumuzda mühendislikte zemin frekansı ile binaların frekansı rezonans durumlarını anlatmak için şekildeki düzenek kullanılır. Araç KL arasında titreştirilirse. Önce rezonans frekansından bahsetmek istiyorum. Her cismin kendisine göre bir doğal frekansı vardır ve bu doğal frekans onun kütlesiyle ters orantılıdır. Yani burada kütle arttıkça doğal frekansının azalacağını söyleyebiliriz. Eğer cisimler kendi doğal frekansına maruz kalırlarsa, burası çok önemli, bu cisimler rezonansa geçebilirler ve daha şiddetli bir şekilde salınım yapmaya başlarlar. Burada K'nın kütlesi küçük olduğu için frekansının büyük olduğunu, M'nin kütlesinin büyük olduğundan dolayı frekansının da küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani K, L, M'nin doğal frekanslarını K büyük, L büyük, M şeklinde sıralayabiliriz. Eğer biz dışarıdan bu aracı çok yüksek frekansta salınım yaptırmaya başladığımızda K rezonansa geçerken düşük frekansta salınım yaptırdığımızda M'nin rezonansa geçtiğini göreceğiz. Birinci öncülümüzde yüksek frekansta en şiddetli K topu sallanır. Evet, bu öncülümüz doğrudur. Burada ayrıca şunu söyleyebiliriz. K şiddetli bir şekilde sallanırken L'nin belki biraz az sallandığını veya M'nin hiç sallanmadığını görebiliriz. Düşük frekansta en şiddetli M topu sallanır. Buna da doğru diyeceğiz. L'nin rezonans frekansı M'ninkinden daha fazladır. Evet, bu öncüle de doğru diyeceğiz. Doğru cevabımız hepsi olacak.